Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Biz şimdi hamburger alıyoruz.
Biz şimdi hamburger almaya gidiyoruz. Biz şimdi hamburger alacağız.
Babam da vuruyor.
Bakalım nasıl alacağız. Bu da burada.
<laughs>
<laughs> Yapma.
Ama yapmasana.
Ya. Buradan hamburger alacağız şimdi arkadaşlar biz. Hamburgerimizi alalım. Böyle.
Ben kola içtim, bir de hamburger.
İçeceksin hamburger. Tut bakayım Efe'cim sen şimdi bunu. Ben bakayım nereye. Tut, güzel tut bunu.
İçeride yemeyeceğiz mi?
Hayır, evde. Anne de evde ya. Eve götüreceğiz. Hem anneyi kahvaltılıkla uğraştırmayacağız. Bugün böyle yapalım. Gidiyoruz. Nasıl bir görüntü bilmiyorum.
Yerini de çekeceğim.
Bekle Efe'cim. Konuşmuyor.
Gözlerini kapıştırdım.
Var mı şey? Bunları geri koyalım. Şöyle.
Ben dezenfektan yapmadım ama.
Bunu da geri koyalım. Ha canım.
Ben dezenfektan yapmadım.
Yapacağız şimdi biraz sonra. Neden o konuşmuyorlar?
Hı?
Konuşacak şimdi.
Välkommen.
Ah hej, jag ska ha tre stycken McMuffin.
Tre stycken McMuffin.
Ja. Och fyra stycken toast.
Tre stycken McMuffin, fyra stycken McToast.
Ja. Och sen den här nyheten, vad heter det? Ägg och kött.
Vad vill du ha?
Ägg och kött, vad heter det? McMuffin eller?
Kan du köra kamyon och hjälpa dig här?
Ja, tack.
Tack.
Ya etli ve yumurtalı. Adını bilmiyorum. <laughs> Adamı anlatamadık ya. Gülmeyin arkadaşlar.
Gülün.
Ya adam anlamıyor İsveççe ya ben anlamıyorum.
Biraz gülün babama. Biraz gülün şurada aklı başına
Hej.
Tjena, det är ägg och kött.
gelsin.
Bacon egg? Mac, du frågar för bacon egg?
Nej, nej, nej. Det är ägg och sen kött under. Och sen ost och sen bröd.
Ja, det blir cheeseburger.
Nej, inte cheeseburger.
Du har väljat tre stycken McMuffin bacon och kött är ost.
Ja, jag vet, jag vet. Och sen det finns ett annat med kött också.
Nej, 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 det finns inte med kött.
Det finns på bilden där.
Nej, men om du väljer McMuffin.
Ja, det vid sidan, den vill jag ha. En till vill jag ha.
Ja.
Med kött och ägg det finns.
Kött och nej, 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 det finns inte. Jag ska fråga en gång.
Ja.
Jagdeep, bacon egg ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਸ਼ੋਟ ਵੀ ਆ ਸਕਦਾ ਵਿੱਚ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, det kommer inte. Det kommer inte. Det kommer bara bacon egg. Du ska välja bacon, vill du ha bacon eller ägg? Det kommer bara bacon egg.
Ja.
Eller sausage egg. Och du ska välja också dubbel sausage egg också.
Dubbel så sıcak vad finns det? Det är kött, ägg.
Nej, nej, det finns inte kött. Om du vill kött, du ska välja cheeseburger, hamburger, double cheeseburger och Big Mac.
Jag vet, jag vet. Skitsamma. Ja, kör vi, nej yiyeceğiz? Sen hamburger mi yiyeceğiz?
Hı.
Chicken burger till honom.
Nej, nej, nej. Chicken burger vi fortsätter med klockan 10.
Baba.
Ja.
Ja, det är bara frukost nu.
Ha, bir daha bir de kola.
Jag väntar 10 minuter, kommer jag tillbaka.
Ja, okej, du kommer tillbaka.
Ja, jag ska köra tillbaka.
Okej.
Jag ska vända en tur till för den chicken burgern.
Vad vill du ha nu?
De där som jag har beställt. Sen fyra cheese, fyra toast.
Fyra toast.
Ja.
Och något mer?
Sen jag ska komma tillbaka efter 10 minuter.
Det är bara tre stycken, fyra stycken toast. Ja?
Ja, ja.
Det är bra så, va?
Ja, chicken burger du säger du kan inte göra nu.
Nej, nej, nej. Du kan inte göra nu.
Ja, jag väntar 10 minuter, det är lugnt.
141. Hej, välkommen. Det går bra. Två stycken bacon egg.
Baba, hamburgerle kola aldın değil mi?
Almadım, almadım. Yapabiliyor ama yapmıyor. 10 dakikam var diyor. 10 dakika sonra yapacağız sana o senin hamburgerini diyor. Şu anda sadece kahvaltılık yapabiliyorlarmış onlar. Hamburger yapamıyorlarmış. Yapabiliyorlar ama yapmıyorlar. Biz de bunları kayda aldık, paylaşacağız, millet izlesin. Değil mi arkadaşlar?
Hı hı. Tamam.
Başka zaman yapıyorlar ama şimdi yapamıyorlar.
Hı. Niye?
Ve bir tane şey var. Altında et var, üstünde tavuk var. Ne yok. Ne o?
Tavuk.
Yumurta ve ekmek var. Onun adı bir şeydi. Unuttum adını ben onun. Make muffin meşöt mü ne bir şeydi o.
Süt.
Ha, onu veriyorlardı. O bilmiyor işi. Ne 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 yapıyor. Ne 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 yapıyor. <laughs>
Sevmiyorum.
Bak şimdi içeride 9-10 kişi var. Bir kişi çalışıyor 10 kişi içinde. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım.
Bekleyeceğiz.
Bizim burada McDonald'slar böyle çalışıyor. 2 saat bekliyor yemek alana kadar. Bak şimdi döneceğim. Yemeğimi alacağım. Sonra bir daha sıraya gireceğim. Cheeseburger <laughs> şey almaya. Vermiyor adam. 5 dakikası var diyor. Yapamam diyor. Halbuki yapabilir.
Armut mu?
Halbuki yapabilir. Armut yapabilir demedim. Efe, armut mu canın istedi? Evde var armut.
Aha.
Şimdi bir daha döneceğiz sıradan. Sana hamburger almaya. Sen tavuk hamburgeri mi istiyordun? Ne? Cheeseburger.
Hayır, içine mayonezi koymuşlar.
E tamam.
İçine mayonezi koyuyorlar. Ben öyle yiyorum.
Tamam. Mayoneze koymuşlar, öyle yiyor. O cheeseburger şey, chicken burger o tavuk hamburgeri. Tavuk hamburgeri yiyeceksin değil mi? Yapma öyle, gösterme kendine çıplak çıplak.
Tamam. Unuttum. Baba,
Arkadaşlar hala bekliyoruz bakalım. İçeride 7 8 pijamayla çıkmışsın sen dışarıya.
pijama mı giymişsin?
İçeride geliyorlar. Aha geldi bir tanesi.
Hı.
Şimdi verecek bizim hamburgerlerimizi. Biz böyle şuraya bakalım arkadaşlar. Şöyle.
Hej, kan du parkera här fyra?
Hey. Okay. Yapamadılar. Park yere ha fyra dedi. Fyra'ya park yere yapmayacağım ben. Bir numaraya gideceğim ki biraz yürütelim onu. Değil mi arkadaşlar? Beni bekletecekse ben de onu bekleteceğim. Hatta yürüteceğim. Bu da gitmedi ya. Git de ben de gideyim ya. Yürütelim biraz onu. Aha gitti Fyra. Al sana Fyra. Şöyle bir numaraya gideyim de. Yürü biraz. Aklın başına gelsin. Ha şöyle. Yürüsün mü Efe? Yürüsün biraz. <laughs> 4 numaraya duracakmışım oraya kapının dibine. Durmayacağım kardeşim 4 numaraya. Biraz yürüteceğim seni.
Biraz yürüsün.
Yürüsün biraz he. Arkadaşlar.
Hamburger yapamıyorlar. Bizi park yerinde bekletiyorlar.
Evet.
Baba hangi kapıdan verecekler? Senin mi benim mi?
O şimdi benim yanıma gelecek buraya. Diyecek Vaşigut. Sonra biz bir daha sıraya gireceğiz. Sana cheeseburger alacağız. Normalde verebilir bana şimdi şu anda sipariş ettiğimde.
Hı hı. Hı hı.
Ama vermiyor. Başka zaman veriyor.
Hı hı.
Arkadaşlar 10 dakika oldu. 9 mu 10 mu bilmiyorum. Hala bekliyoruz.
Yukarı bak yukarı.
He, o da kuşlar konmasın diye.
Ay bak ne dakika.
Tamam işte.
Kaç dakika oradan geliyor?
Aha. Ha, orada numaralar var çocuğum.
Ha.
O başka o. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar, bakalım ne olacak.
Aha.
Saat 10 oldu. Şimdi burada yemeğimizi aldığımız zaman bir daha sıraya gireceğiz. Efe'ye tavuk hamburgeri alacağız oradan.
Hayır.
Ne? Chicken burgeri.
Öyle değil.
Chicken burger değil miydi? He?
Hayır değil, içinde mayonez de vardı.
Tamam işte, chicken burgerin içinde mayonez var. Efe. Ah Efe. Bak ya. Arkadaşlar hamburgerler geldi.
Benimki. Benimki.
Seninki şimdi bir daha sıraya gireceğiz. Bir daha ısmarlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bir daha sıraya gidiyoruz. Efe kamerayı tut, düşmesin oradan.
Nerede?
Burada elinle tut sadece, dayan oraya. Neyse boş ver, düşmüyor. Otur arkaya otur. Arkadaşlar bir daha gidiyoruz sıraya. Efe'ye hamburger almaya.
Hı hı.
Vermedi bize. 2 dakikası vardı. Yapabilirdi.
Hı.
Kayıtta olduğumu görünce zamana uyacağız dedi. Şimdi bir daha gireceğiz sıraya.
Nerede?
Bir daha ısmarlayacağız.
Of
Evet. Menüyü değiştirmişler. Ben dedim ya şimdi resme çekeceğim demedim galiba. İçimden geçirdim.
Baba ben kola da istemiştim.
Kola da istemiştim. İşte vermemişlerdi. Şimdi bir daha sıraya girdik arkadaşlar.
Sen kolalan hamburger mi istemiştin?
Hayır ya istedim ama vermedi.
Hamburgerle kola al gene.
Şimdi alacağım. İki tane hamburger. Bir cheeseburgerle bir chicken burger alayım sana. Bir tanesi ketçuplu etli, bir tanesi tavuklu mayonezli. İkisinin tadına bakarsın. Hangisini beğenirsen onu yersin. Olur mu?
Tamam.
Çok düşündün ama.
Hamburger baba hepsini alamazsın.
Ha, alacağım şimdi hamburgerde ketçap olsun mu?
Hamburger. Hayır, mayonez.
Olmasın mı? Ya da evde mayonez koyarız hamburgere. Olur mu? Tamam.
Baba hamburgerle mayonez.
Evet.
Hamburgerle kola alacağım.
Patates yer misin?
Yerim. Hayır yemem.
Patates. Kızartılmış patates. Yersin yersin.
Hayır yemem. Yemem.
Neden?
Yemem. Ben fazla yemem ondan.
Neden?
Ben ondan yemiyorum.
Fazla yememem mi lazım?
Ben fazla yemiyorum.
Ne?
Fazla yemiyorum.
Allah Allah.
Öyle.
Allah Allah. Arkadaşlar yemiyormuş. <laughs> Gülün gülün Efe'ye.
Ay bu da güzel.
<laughs>
Ay bu da güzel. Baba.
Bak hala bekliyoruz arkadaşlar.
Bak baba.
Video bayağı bir uzun olacak.
Baba gitsene.
Nereye gideyim buradan?
Bak öne git.
Konuşmam lazım. Gidemem bak burada konuşmam lazım.
Görüyor musun? Ha.
Video bayağı uzun olacak arkadaşlar.
Baba bana hamburger.
Bunlar çok yavaş çalışıyorlar çünkü.
Baba bana hamburger al. Bir de kola unuttum sana.
Tamam. Yeni acemi bunlar. Neyse. Yapacak bir şey yok, bekleyeceğiz. Başka çaresi yok. Hah, geliyor şimdi bize sıra. Daha orada parasını ödeyecek o. Sonra biz buradan ısmarlayacağız.
Orada gidecek.
Aha. GoPro kameranın pili bitiyor.
Bizim
Kapanmadan bitirsek şu videoyu. <laughs>
olmaz.
Sonra pasaport çıkartmaya gideceğiz Efe'ye. Yurt dışına götüreceğiz Efe'yi biz. <laughs>
<laughs>
Hej, det går bra att beställa?
Hej, jag ska ha en cheeseburgare utan ketchup och lök.
Ja.
Och sen en chicken burgare utan sallad.
Bra så.
Och en cola utan is.
Mellan eller? Mellan.
Ah, mellan.
Bra så.
Det är bra så.
Välkommen fram.
Tackar. Arkadaşlar bu sefer ısmarladık Efe'nin cheeseburgerini. Saat 10'dan önce geldiğimiz için.
Baba, hamburgerle kola mı ısmarladın?
Evet, hamburgerle kola ısmarladım sana.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim.
Ya ben teşekkür ettim.
Tackar.
Benim yemeğim nerede?
Senin yemeğin geliyor.
Ha.
Biz şimdi yemeğini almaya gidiyoruz senin.
Yemek benimki çok çabuk geldi.
Çok arkadaşlar böyle bu şekilde gidiyoruz.
Aha gidiyoruz.
Frene basmadık tabii ki.
Ya düşeceksin. Birazcık
Dur elleme. İyi böyle.
öne gitsin. Bir fren basınca düşer GoPro.
Düşer mi?
Ha düşer.
Ha bakın düzelttik.
Bakın arkadaşlar, hala bekliyoruz. Arkamıza bir tane küçük araba kamyonu geldi Efe. Iveco.
Baba.
He.
O küçük kamyon değil. O para arabası. Para.
Ya çocuğum, çöp arabası görmüyor musun? Üstünde kranı var, vinçi var. Babanın kranı gibi.
Aha, acıkmış mı?
O da acıkmış yavrum.
Baba.
Sabah 6'da başlıyor işe millet.
Babacığım.
Evet.
O ama o yukarıdaki şeye değer ki kamyon.
Değmez değmez, o kadar yüksek değil o.
Tamam. Peki kran büyük.
Aha, verdi. Biz bugün hamburger yemeyeceğiz galiba.
Ben dur.
Durdum.
Söyleyelim.
Ne söyleyeceğiz?
Hamburgerler.
Hey. Bu sefer hızlı verdiler Efe.
Ben itfaiye gördüm.
Çarptı
Ben itfaiye gördüm.
Arkaya koyuyoruz hamburgerini senin.
Baba ben orada itfaiye gördüm geçerken.
Gördün mü?
Ne?
Hadi bak, babanın kamyonu gibi geliyor bir tane.
Aha.
Bak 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 gidiyor. Arkadaşlar nihayet hamburgerimizi aldık.
Baba.
Frukostumuzu aldık.
Baba.
Evet Efe.
Pipet var mı?
Evde içersin kolanı, tamam mı?
Kola mı içeceğim? Tamam.
Şimdi ben yoldayım. Yola bakmak zorundayım. Aldık yemeğimizi. Bayağı bir uğraştırdı. Camları kapatıyorum Efe.
Kapat.
Bayağı bir uğraştırdılar bizi. 2 dakika 3 dakika için bize cheeseburger vermedi arkadaşlar. Kamerada kayıtta olduğumu gördükleri için o gıcıklaştı, ben gıcıklaştım. O gıcıklaştı, ben gıcıklaştım. <laughs> Neyse, sonunda istediğimiz şeyi aldık.
Sonra garın yürüsün diye önüne gittik diye.
Evet, yürütelim biraz onu. Bana dedi 4 numaraya dur kapının önüne. Ben durdum 1 numaraya. En başa gittim. İnat mıyım? İnatım. Gıcık mıyım? Gıcıkım. Bak Efe, polis mi onlar? Ne bunlar böyle sarı sarı giyinmişler? Ha, inşaatçı.
Ha, evet.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Böyle bir video yaptık. Bayağı uzadıkça uzadı sakız gibi. Çok bekledik McDonald's'ta. Yapacak bir şey yok. McDonald's'ın suçu videonun uzadığı için. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir, gülmüşsünüzdür, eğlenmişsinizdir. Biz çok güldük, eğlendik Efe'yle. Şimdi eve gidiyoruz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra Efe'ye pasaport çıkartmaya gideceğiz. Hızlı moda alayım. Yola bakın biraz. Sonra videoyu kapatırız arkadaşlar.
Hı.
Evet. Arkadaşlar biz evimize geldik.
Hı hı.
Videoyu burada durduralım. Eve gidelim, yemeğimizi yiyelim. Ben niye söküyorsam bunu, garaja geldik çünkü.
Aha. Hepinize bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hepinize bay bay.
Evet.
Bakın şöyle.
Hı. Garajımız burası.
Garajımız burası.
Hı hı.
Garaja gidiyoruz. Evet.
Aha, girdik
Girdik garajımıza. Bir dahaki videoda görüşelim diyelim.
Baba önce arabayı park edelim, sonra yapalım.
Kendinize çok iyi bakın diyelim.
Baba önce arabayı park edelim.
Işıklarımızı da açalım.
Önce arabayı park edelim.
Sonra videoyu kapatalım mı?
Aha. Dışarıda kapatalım.
Dışarıda ama poşetler var. Kim taşıyacak o poşetleri? Kamerayı mı tutayım, poşetleri mi tutayım?
Ben tutarım kamerayı.
Tut, gördük senin kamera tutmanı. McDonald's'ta yerdik senin eline kamerayı. Yamuk yumuk çektin beni. Gülme. <laughs> Gülme. Gülme.
<laughs>
<laughs>
Babama gülün hep.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi evet.
Bir dahaki videoda. Kendinize çok iyi bakın. Efe gel, hoşça kal de. Bay bay.
Hoşça kal.
Görüşürüz. Hoşça kal arkadaşlar.
Hoşça kal.